Hanginizinki gerçek rap? Abi şu gerçek rap bunun yaptığı gibi Amerikan tarzı yapılma. İlk rap zaten Anadolu'da yaptı. Aşık Lil Veysel ama ne Gerçek abi. rap dışarıdaki insan anlatır. O 8-5 beyaz yakalı köle olmuş. Mesela derim ki babanın aylık kazancını ben öğlen yemeği yerim. Aa Karl Marx şimdi çıktı bu al mı öpecek bu al <laughs> Gerçek rap dediğimiz olay kadının seks objesi olarak görülmediği kadının üst tarafta tutulduğu rap. Eve geldim sürtüğüm yatakta dedim boş Peki, durma. Peki affedersin sürtüğüm dediğin kim abi burada? Müstak. <laughs> Sak be işim moruk sıkı Toplumun kanayan yaralarına parmak basmalısın. Belediye kasisi tek düşmanı Ferrari mi? Babam <laughs> no. da her gün eve böyle beş karış suratla gelirdi. Ferrari'nin altına kasse sürttük derdi. Gördün abi gerçekler. Sektir lan. Kapışalım abi. Kapışalım oğlum. Pır pır pır. Kıs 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 Mahalleye gelsen götün gözü. Hangi mahalle lan? Mahalle havuzlu villalar var. <C3> Valla <C3> oradaki site de mi? Aynen. Ben <laughs> <bir> de <yandaki gülüyor>